Bana. Ciddiyim ben.
Zeynep!
Şaziye. Şaziye'yi istiyorum. Şaziye'yi istiyorum. Şaziye'yi getirin bana. Bana Şaziye'yi getirin.
Kardeş ya, kardeş.
Nereden çıktın sen be? Yaklaşma. Yaklaşma, atarım kendimi aşağı.
Tamam ya, tamam ya, tamam ya.
Aman Allah'ım, aman Allah'ım.
Aman.
Belgin abla sana burada ne oluyor diye sormam gerekecek ama cevabından korktuğum için soramıyorum.
Memoli inan ki biz buradan geçiyorduk. Yarım saatliğine alışverişe çıkmıştık biz. Kalabalığı görünce birdenbire...
Belgin abla sen yapma bari ya. Daha bir ay önce köyünden gelmiş bir kadının kocasını bulmak için orada şimdi koca binanın tepesinde polis kıyafetleriyle ne işi var? Bu nasıl alışveriş ya?
Hah işte ben de bunu söylüyordum Memoli. Biz buradan yürüyorduk. Birdenbire bu kalabalığı görünce tabii Zeynep'in üstünde de polis üniforması var. Onu görünce bir itfaiyeci geldi, aldı yukarı çıkardı Zeynep'i.
Harika özetlediniz Belgin Hanım.
İşte. Teşekkür ederim Kemal Bey.
Olmaz ki. Olmaz yani. Bu kadar bela bir köylü kızının başına gelemez ya. Nereden tespit ediyor da gidip göbeğini buluyor?
Bana birini hatırlatıyor ama.
Bir adım daha atarsan önce bebeği sonra da kendimi atarım aşağı. Bana Şaziye'yi getir. Şaziye!
Bağırma, bağırma.
Şaziye!
Memoli duyacak şimdi ya. Ya bak seni de atacak aşağı, beni daha.
Ee, Memoli kim be?
Birazdan görürsün. Gelir zaten.
Ben sigara içmeyeceğim ya.
Aferin Memoli.
Yok şef, bu böyle olmayacak. Ben yukarı çıkıyorum.
Dur oğlum dur, adam seni görse itfaiyeci aşağı atlar diyor.
Şef zaten adam biraz daha Zeynep'le konuşursa atacak kendini aşağı. Başının etini yemiştir orada.
Yapma böyle. Kızma ama Memoli. Zeynep'e haksızlık ediyorsun.
Ya abla ya yine başlamışsa yılanı bulacağım kafasına silahı dayayacağım hikayesine.
Galiba haklısın Memoli. Kemal Bey bir şeyler yapın lütfen.
Olmaz, e, olmaz. Yani çok tehlikeli diyorum size. Yani adamın elinde bebek olmasa tamam ama... E,
Yok şef, benim bir planım var.
heh, şimdi yandık işte.
Başak, evcilik oynamaya hazır mısın?
Hazırım.
Belgin abla sana da burada bir rol düşüyor.
Ne demek o?
Neden gelmiyor bu Memoli ya?
Bana bak. Aşağıdakilere söyle beş dakikaları var. Tam beş dakikaları. Eğer, eğer Şaziye'yi getirmezlerse atacağım kendimi aşağı, atacağım.
Ay bayılacağım.
Kardeş o kadar kenarda durma ya. Yapma ya. Bak şimdi dengen kayacak ha. Gel. Gel, gel birazcık şöyle ya. Tut, tutunsana ya. Tutunsana ya.
Beni duymuyor musun sen ya? Ne tutulması? Kendimi atacağım diyorum aşağı.
Tamam. Tamam sakin ol.
Ben sakin. Şaziye'yi getirin bana. Şaziye'yi getirin bana!
Peki tamam. Tamam. Getireceğiz şimdi Şaziye'yi. Ben gideceğim şimdi. Şaziye'yi bulup getireceğim. Yalnız ben dönene kadar sakın atlamayacaksın, tamam mı? Söz mü? Bak ben polisim. Eğer atlarsan hapse atarım seni.
Ne?
Ya kardeş ya bu Şaziye kimdi?
Siz de üşüdünüz Belgin Hanımcığım. İsterseniz arabada bekleyin.
Memoli bana da bir rol düştüğünü söyledi. Kim bilir ne cinlikler düşünüyordur yine.
Şey, e, şimdi sırası değil biliyorum ama e, size bir şey sorabilir miyim?
Sorun tabii.
Şey, e, valilik iki hafta sonra çok büyük bir polis balosu düzenliyor. E, böyle vali, emniyet müdürü, hatta cumhurbaşkanı bile gelecek diyorlar.
Güzel.
E, şey yani, eğer o akşam bir işiniz yoksa benim davetlim olarak gelir misiniz?
Ne yani? Beni polis balosuna mı davet etmeye çalışıyorsunuz?
Öyle değil yani, davetiye olunca yani, yani lütfen davetlim olun.
Tamam tamam. Teşekkür ederim. Seve seve.
Sahi mi?
Sahi.
Şaziye benim karım, tamam mı? Karım. Beni bu bebeğiyle bıraktı kaçtı.
Kim bilir sen de ne yaptın karına?
Ben ne yapacağım? Ben ne yapacağım? Altı ay önce fabrikadan attılar. İnşaatlarda amelelik yaptım. Pazarda limon sattım. Ama yine de yaranamadım. Aşk aşk dedik evlendik. Bak, bak bir de bebe yaptık. Adını da Zeynep koyduk.
Ana benim adım da Zeynep.
Bana ne?
Ya tabii sana ne canım?
Ama, ama, ama para bitti, mutluluk bitti, aşk gitti. Beni bu bebeğiyle bıraktı, anasına kaçtı.
Ee, ne oldu şimdi? Ha kendine acımıyor hadi bu soğukta çıktın böyle damlara da bu bebeğe acımıyor mu? Ha? Onun ne günahı var?
Benim, benim ne günahım var? Benim ne günahım var?
Ne bağırıyorsun be, ne bağırıyorsun? Tek tek terk edilen sen misin?
Sana ne oluyor be?
Beni de kocam bıraktı. Kaçtı gitti. Hem de evlendiğimizin ertesi günü. Gerdeğin sabahı. Namusumu aldı. Bütün köye rezil etti beni. Ben de senin gibi çıkardım damlara böyle bağırırdım. Ha? Atardım kendimi, asardım köyün meydanında. Kurtulurdum bu acılardan. Ben senin gibi korkak koyun değilim. Bende keçi inadı var bende. Bende keçi inadı var. Taktım silahı belime. Haydi yılanın peşine. Onu bulursam var ya. Dan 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 dan.
Yılanın mı?
Evet yılanın.
Sen ne anlatıyorsun bana ya? Bana ne senin yılanından, kocandan?
Ya bana ne demek ha? Al bebeği koynuna. Böyle hiç kavga etmeden, hayatla savaşmadan atla aşağı. Ha? Mezarda beklersin sen Şaziye'yi. Şaziye de çok üzülür arkandan. Aman aman der yani, gelir mezarına. Ah ben ne yaptım, ne ettim, ne yaptım ben, ne yaptım diyecek ha. Atlasana hadi. Hadi atla.
Deli misin sen be?
Aslında ben neden daha önce düşünmedim ki bunu? Doğru. Senin bulduğun yol en doğru yol. Yılanı ayağıma getirebilirim böylece. Erkan! Erkan! Yılanın soyu Erkan! Gel!
Bağırmasana be! Bu benim davam, sana ne oluyor?
Bak dinle.
Kardeşim!
Dinle bak. Dinle. Duyuyor musun?
Ben, ben hiçbir şey duymuyorum.
Ben de hiçbir şey duymuyorum. Gördün mü? Ne cevap veren var ne de ses eder. Böyle damlara çıkmakla hiçbir şeyi çözemez. Hadi. Hadi. Gel bebeği bana ver. İnelim aşağı hadi.
Olmaz. Olmaz. Şaziye gelecek, benden özür dileyecek, beraberce eve gideceğiz. Olmaz.
Bak kardeşim, benden günah gitmek üzere. Birazdan Memoli eğer gelirse benim gibi insaflı değildir, atar seni aşağı bak. Sen onu tanımazsın. Ne Memoli'dir o? Memoli var ya. Şimdi gelecek, gelecek göreceksin gününü.
Nalan! Nalan!
Hah!
Nalan'ı getirin bana!
Aa!
Nalan! Nalan!
Kardeşim in aşağıya, in aşağıya, insan aşağıya. Ayıp denen bir şey var. Yani tek terk edilen sen misin?
Bak!
Ya kim bu Nalan ya?
Nalan! Boş ver ablacığım! Komiser ablacığım! Nalan! Nalan kaçtı diyorum ya!
Bak ben senin gibi, koyun gibi korkak değilim.
Hayır, Nalan kaçmadı.
Ben de keçi inadı var. Keçi inadı var bende.
Nalan! Nalan'ın annesi babası giriyor aramıza. Evet Nalan! Nalan!
O zaman ben de atlarım. Ne var yani? Hayır. Erkan! Erkan!
Ablacığım yapma.
Zeynep!
Yapma, kıyma kendine komiser ablacığım. Nalan! Nalan! Ay!
Sana ne oluyor kardeşim?
Abi Nalan'ı getirmezlerse intihar edeceğim. Atacağım kendimi ya.
Kardeşim çatı mı kalmadı koskoca İstanbul'da? Git başka yerden at kendini.
Niye abicim? Burası çok güzel. Hem bak manzara da var. Ölmeden önce canım boğazı görüyoruz be Nalan.
Hadi bas git, hadi bas git. Önce ben geldim kardeşim.
Abi sen de mi atlıyorsun aşağı? Kolay gelsin.
Allah Allah ya, Allah Allah ya. Şaziye, Şaziye!
Nalan! Nalan!
Susun!
Şaziye ya!
Nalan!
Susun ya, susun!
Şaziye!
Yahu Nalan!
Şaziye!
Nalan abi boş ver Şaziye'yi ya. Nalan diyorum ya.
Sus kızım, sus bir tanem, sus tatlım. Kardeşim gitsene başka yere ya. Deli misin, nesin sen ya?
Güzel abim ne bileyim ben senin buraya çıktığını atlayacağını. Ben baktım en yüksek bina abi, ondan çıktım buraya.
İyi, iyi, şimdi gördün işte. Önce ben geldim. Hadi bas git.
Abi ben hiçbir yere gidemem artık. Aşağıda bir sürü polis bekliyordur. Onlar beni alırlar. Daha televizyoncular bile gelmediler.
Ya kardeşim anlamıyorsun galiba. Benim şov mov yaptığım yok. Bebeği görmüyor musun? Şakam yok. Atlayacağım vallahi billahi aşağı. Defol git ya.
Allah bağışlasın abi, senin mi?
Evet benim. Karım kaçtı, o da bana kaldı. A- ama sen izin verirsen gelecek Şaziye buraya. Hadi, hadi kış kış kış. Hadi kış. Şaziye!
Aslında abi sen ne güzel şekil vermişsin kendine. Ben de keşke komşunun çocuğunu filan kapsaydım ya. Öyle daha etkili oluyor. Ah biz nişanlı bile değiliz abi biliyor musun? Ama kız gitti ama aramızda kim var biliyor musun? Anasıyla babası var. Kız beni seviyor biliyorum. Ama o her şey anası yüzünden oluyor. O anasıyla gelecek. Anasıyla gelecek buraya. Ananan. O anası yüzünden oluyor bunların hepsi abicim. Benim gibi delikanlıya seni terk ediyorum dedi abicim ya. Ben inanmadım tabii. Anasının etkisiyle konuşuyor biliyorum. Ah tuttum elini. Bak Nalan dedim.
Lan yeter, yeter!
Ağız tadıyla bir intihar ettirmiyorsunuz beni ya. Şaziye!
Nalan!
Ah Memoli ah, buydu demek oyunun.
Şaziye!
Şef, adamın karısı yoldaymış. Biraz daha oyalamamız lazım.
Başak nedir bu hali? Nereden buldun bu üstündekileri?
Butikten ödünç aldım şef.
Şaziye ya!
Hadi Belgin Hanım, sıra bizde.
Öyle mi? Gidiyor muyuz?
Evet, başlıyoruz.
Bir dakika, neye başlıyorsunuz?
Oyun sırası bize geldi şef.
Müsaadenizle şef.
Nalan!
Söyle ona, karısı yolda geliyor.
Müjde kardeş müjde. Karın yoldaymış, geliyormuş. Nalan, Ş- Şaziye, Şaziye geliyormuş. Hadi ver bebeği de inelim aşağı hadi.
Olmaz, olmaz, olmaz. Önce buraya gelecek ve benden özür dileyecek.
Nalan! Nalan'ı getirmezseniz atarım kendimi aşağı.
Söyleyin, söyleyin bununkini de getirsinler. Eğer bununkini getirmezlerse gidip ben atacağım bunu aşağı.
Okan! Metin!
Metin olsun.
Metin!
Aman Allah'ım! Sonunda geldi. Sonunda Nalan'ım geldi.
Şaziye!
Metin sevgilim, ben geldim, in aşağı. Annem de yanımda, söz verdi bize, hadi in.
Bak bak oğlum, evet Başak'la şey yani Nalan'la evlenebilirsiniz. Müsaade ediyorum evladım. Hadi in aşağı çocuğum. Akşama istemeye gelebilirsin.
Anne! Anne doğru mu söylüyorsunuz? Akşam istemeye gelebilir miyiz?
Anne diyor bana. Galiba inecek.
Hadi Metin, in aşağı. İnandırıcı oluyor mu Belgin Hanım?
Çok çok iyi oluyor, hadi devam edelim. Hadi yavrum in aşağı evladım hadi.
Allah'ım sana şükürler olsun. Allah'ım bugünü de gösterdin ya bana. Daha ne isterim ben be? Mutluluktan ayakta duramıyorum. Dizlerimin bağı çözüldü. Ağlamak istiyorum. Ağlamak istiyorum.
Bu deli sahiden atacak kendini aşağı.
İyi de, iyi de bizimki nerede kaldı? Önce buraya ben çıktım. Nerede kaldı Şaziye?
Bak kardeş, ben kavuştum Nalan'ıma. Allah sizi de kavuştursun. Kavuşursunuz inşallah.
Tamam tamam. Hadi in aşağı artık. Herkesin ilgisi zaten sana kaydı. Hiç kimsenin beni dinlediği yok.
Neslihan!
Hayda!
Biricik aşkım neredesin gel yoksa kendimi atacağım aşağıya.
İnin aşağıya, in aşağı.
Ulan başka çatı mı kalmadı koskoca İstanbul'da ya?
Kardeş kolay gelsin.
Eyvallah kardeş.
Neslihan yenge oluyor galiba.
Yok olamadı.
Şaziye!
Yani ben aslında ben onu tanımıyorum. Dolmuşta gördüm de yani çok hoşuma gitti. Aşık oldum gelse diyorum ne güzel olur değil mi? Neslihan!
Şaziye!
İnşallah abicim inşallah. En azından gelir televizyonlar filan görür. Tanışırsınız, görüşürsünüz. Ne neydi yengenin adı?
Neslihan!
Şaziye!
Allah kavuştursun abicim. Bak ben benimkini buldum. Gel istiyorsan buradan bağır. Buradan ses daha güzel yayılıyor biliyor musun? Gel abicim. Bak arkadaşın da karısı kaçmış.
Kardeş Allah kurtarsın.
Şaziye!
Şey Allah kavuştursun yani.
Şaziye!
Hadi sen biraz daha iyi bağır. Yeni geldin zaten.
Neslihan! Neredesin be Neslihan?
Şaziye!
Ben de sana bir el atayım. Gel. Gel kıyak yapayım. Neslihan!
Bana Neslihan'ı bulun lan!
Şaziye!
Neslihan!
Yeter be yeter!
Neslihan!
Delirttiniz beni be yeter! Tamam atlamıyorum kardeşim.
Neslihan!
Neslihan!
Vazgeçtim.
Neslihan!
Gideceğim başka bir yer bulacağım, oradan atlayacağım aşağı.
Neslihan! Neredesin be?
Vazgeçtim yeter! Vazgeçtim. Rahat bırakın beni.
Bebeği versene.
Al. Al bebeğim.
Bravo! Bravo!
Ah yavrum.
Gel bakalım kardeşim gel.
Aman yavaş, dikkat et.
Ver elini.
Geçmiş olsun kardeş.
Aha.
Bravo!
Bravo bize. Bravo.
Bebeğim.
Memoli şuna baksana ne güzel değil mi?
Bebeği getirdiniz mi abi? Bebeğim. Ha bebeğimi de getir. Şaziye nerede Şaziye?
Adı da Zeynep'miş.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.